Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, iman, ibadet ve güzel ahlakı emreder. İslam, kökleri iman, gövdesi ibadet, meyvesi de güzel ahlak olan bir ağaç gibidir. Ağaç, kökü, gövdesi ve meyvesiyle anlamlı, değerli ve faydalı olduğu gibi, mümin de imanı, ibadeti ve güzel ahlakıyla kamil bir insan, olgun bir Müslüman, faydalı bir kişi olur. Aziz müminler, iman Allah'ın varlığına ve birliğine, O'nun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna inanmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tebliğ ettiği tüm hakikatleri dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik etmektir. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnsanlar denenip imtihan edilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Bu ayet-i kerime iman ettim demenin yeterli olmadığını bizlere haber vermektedir. Zira iman sadece kul ile Allah arasında kalan bir bağ değildir. Hayattan soyutlanıp zihinlere mahkum edilmiş kuru bir sözden de ibaret değildir. İman, yaratılış gayemize uygun hareket etmektir. Sorumluluklarımızı yerine getirmek için gayret göstermektir. Etrafımızda olup bitenlere karşı duyarlı olmaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun zulme uğrayan bütün insanların dertleriyle dertlenmek, acılarını yüreğimizde hissetmektir. Değerli müminler, imanımızın hayatımızdaki tezahürü ibadetlerdir. İbadetler bizleri Rabbimizin rızasına ulaştıran söz ve davranışlardır. Yüce Rabbimizin verdiği nimetlere karşı şükrümüzün ifadesidir. İbadetlerimiz olmadan imanımız tam anlamıyla hayatımıza yön veremez.
Benim kalbim temiz demekle kalbimiz temiz olmaz. Haftanın bir gününe, yılın bir ayına hapsedilen ibadetler bizlere dünya ve ahiret saadeti getirmez. Yüce Rabbimiz erkek ya da kadın kim mümin olarak salih ameller işlerse elbette ona huzurlu bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yaptıklarına karşılık olarak en güzeliyle vereceğiz buyurmuştur. Geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş olmasına rağmen sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem en zor şartlarda dahi ibadetlerini asla terk etmemiştir. Aziz müminler, imanımızı kemale erdirecek olan ahlaktır. Ahlak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahiyden sonra bize bıraktığı en büyük mirastır. Ahlak, İslam'ın özüdür. İyi bir insan, erdemli bir toplumun olmazsa olmazıdır. Ahlak, şefkat ve merhamet, doğruluk ve dürüstlük, adalet ve yardımseverlik gibi güzel hasletleri hayatımıza hakim kılmaktır. Kin ve nefret, haset ve ihtiras, israf ve cimrilik gibi kötü davranışlardan arınmaktır. Kul ve kamu hakkından sakınmaktır. Kıymetli kardeşlerim, imanımız hayatımıza anlam katsın. İbadetlerimiz kimliğimizi inşa etsin. Ahlakımız bütün davranışlarımıza yön versin. İşte o zaman elimiz haramdan, gözümüz günahtan, dilimiz yalandan uzak kalacaktır. Ailemiz huzur ve mutluluğun yuvası olacaktır. Komşuluğumuz güven ve muhabbetle devam edecektir. Ticaretlerimiz helal, kazancımız bereketli olacaktır. Yeryüzündeki bütün mazlum ve mağdurların yüzü gülecek, dünyamız barış ve esenlik yurdu olmaya devam edecektir.
Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, senden güzel ahlakla süslenmiş sağlam bir iman ve ebedi kurtuluşa ulaştıracak ameller istiyorum.